Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Free Play'deyiz.
Ben
Sünger Bob yetmiş altı elli dört benim. Ha, elli dört yetmiş altı benim. Ücretsiz eşleştirme diyelim. Oyunu başlat. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.
Oyun oldu.
Hatta sesimi kapattım ben. Videodayım. Ben açalım. Tamam aç. Kolay gelsin herkese beyler. Güneş. Oyunu bilen oynasın. Güzel oynayın. Tamam, çok güzel. Bu şans bizde.
Bu bu
Bir adet güneş.
İnanma inanma.
bu nasıl koy?
İnanma. Şüphe de şüphe. Vur masaya, vur vur.
Ama dedi.
Vur. Vur vur.
Bir adet güneş.
Ya inanmayı inanın mı inanmayayım yok be. Yok kart oyna.
Yok be.
Adet güneş.
Ne?
İnanmayan gergedan.
Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Bu bu ne lan?
Şüphe de lan.
İki adet güneş.
İnanma inanma bak Memo inanma.
Ne ama?
Şüphe.
Adamsın. Hadi lan. Lan. Ah bir kişi daha.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Zor zaten. Bak biliyorsun.
Ne?
Bakılıyorsun. Hadi bakalım patla bakayım.
<laughs> Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Bak güçlüsün. Ay. Güneş ay.
Ağaç. Güneş ağaç. Güneş.
Ah iyi gece oldu.
Evet.
Hadi dayı göster ver kartları işte ya.
Ne?
Oha hokkabazlık.
Ne de?
Lan duymadınız değil mi lan?
Ne olmadı mı? What? What?
Tam polis bu iş bizde.
Evet, what?
Bizde.
Bir adet ay.
What? What?
Bizde hazır mısın?
What? What?
üç. Oynadım. üç kart oynadım.
What?
Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Şüphe de lan şüphe de. Yeni oyuncu şüphe, şüphe de.
Aha, da gagıçon.
Şüphe de.
Üç adet ay.
Ağla anca ağla ağla ağla.
Ben senin bu kadar iyi kart şüphe.
Of. Adam değilsin. Hadi bir bomba daha.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Enayi.
Olmaz, değil mi?
Şansım bu işte dayı.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Ruhlu mum. Oynayın bakalım. Lan bir kişi çıktı, Allah'ın kahretsin ya.
Kanka. Oğlum, what?
Böyle bakalım.
What?
Vay.
Bir adet güneş.
Hadi bir adet güneş mi lan? Kart güneşimiz var zaten.
Vursana oğlum vur.
Şunları atayım da.
Vursana.
İki adet
Şüphe de lan. Kanka şüphe de şüphe şüphe.
Vur.
Ben yanlış kart attım.
Neden neden? Anneni sikeyim.
Of nasıl inandı gerizekalı.
Anneni sikeyim.
Nasıl inandı?
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Vur.
Aynen aynen yok yok.
Vur. Vur ya.
Yok yok. Patla da sonra ye bakayım.
Vur.
Hadi bakalım. Oh be.
<laughs> Kader benimle.
Kader bende ne işi? Sana ne işi? Köpek. Yıldız. Kenan Yıldız.
Ben yeneceğim ben.
Zor denersin, bir hakkın kaldı. Direktör.
Üç adet yıldız.
Ben de mi lan?
Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Adamsan şüphe de lan. Adamsan.
İki adet yıldız.
Adam değilsin. Şöyle iki tane poker oynayalım.
İki adet yıldız.
Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone, yeni kanalıma abone olmadan abone olduysanız like atıp bildirimleri açın.
Gerçekten inanamıyorum. Şaka mı yapıyorsun?
Bugün gördüğünüz gibi WePlay'deyiz.
Bir makasla patlatabilir misin?
WePlay yani Türkiye oyunu değil, ben bilmiyorum ama siz biliyorsanız abone olup like atın.
Ya patlıyor.
Patlar inşallah.
Bam.
Of kanayın gelsin.
Ben yeneceğim seni ben. Ben yeneceğim gel kahpe seni.
Memo ilk önce sen kendi donunu donunun bokunu sil de sonra kazanırsın.
Sen patladın oğlum abi.
Tamam bakalım haydi bakalım Demet Akalın.
Sana takalım.
Aha sen kaybettin.
Oha dayı.
Patlıyor mu?
Hiç ay yok lan. Hem
Bir adet ay.
bir adet ay bir şöyle şunu atalım. Bekle şunu getir.
Bir adet ay.
Ben yanlış attım. Kardım yok başka. Allah çarpsın kardım yok.
İki adet ay.
Allah inanmıyor. Allah yoluna git lan. Şüphe lan.
Kimi kandırıyorsun?
Şüphe lan.
Yarrağımı yersin yarrağımı.
Sen de benimkini yersin. Orası gibi çocuğu.
Şaka mı yapıyorsun?
Seni geliyor.
Şunu geçeyim.
Bir makasla patlatabilir misin?
Yarrağımı yersin yarrağımı.
O ya ya u.
Sen git anana götünü sik.
Patlıyor.
Patla amına koydum götü.
Patlamıyorum lan. Direkt. Bak ne oldu? Osuruk.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Osuruk. Osuruk.
Sen izle şimdi osuruk osuruk izle sadece.
Bekle seni şimdi göt edeceğim. Bekle bekle. Bekle.
Amına koydum götü işte.
Bir gördüm.
Kara gergedan bekle bekle. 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 Allah şimdi belanı verecek.
İki adet yıldız.
Engelli. Empendiniz köpek.
Bombanın mumu sana girsin.
Bas amına kodum götü bas.
Bas bas ananı bas.
İki adet yıldız.
Orospu çocuğu.
Sen bas.
Şüphe de lan. Boku yedim, boku yedim, boku yedim, boku yedim. Kolay gelsin sana. Kolay.
Kolay gelsin.
Hadi hadi şimdi bomba pat.
Sesi çıkmayan mermi.
Sesi çıkmayamış. Şimdi sesin çıksın da görelim. Osuruk. Davet at lan.
Hadi lan amına koydum götü al bomba
Gel lan P U B G V S, P U B G V S gel gel. Gel ver lan I D'ni.
Gel.
Böyle göt olursun. Ne dedim ben seni ederim demiştim.
Ben kazandı.
Kazanamıyor. Hoşlanmıyorlar mı?
Osuruk bir daha gel osuruk.
Gel lan bir daha. Gel lan bir daha Memo. Seni memo edeceğim şimdi.
Başlat osuruk.
Seni şimdi memo edeceğim.
Hadi gel osuruk.
Senin o buz kafanı. Ver lan adresini, gelmeyen adam değil. Lan bunlar kim yine? Oha. Yuh lan. Güneş. Tamam altı x.
Sen kapıcı.
Ne bakıyorsun oğlum?
Ne bakıyor? Bu tam kedi oldu ya.
How are you? Oha dayı oha amına koyayım. Küçük şey göt etmem lazım. Lan ben de miymiş? Lan Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Bir adet. İki adet güneş.
Bu kedi kimse mübarek, kedinin tipine bak. Kedi kedi değil Arap. Dayı ne yapıyorsun? Arkadan kediyi sonra miyavlatıyorlar. Memo görüşeceğiz seninle.
Memo.
Bir adet güneş.
Bas lan bas hadi bas adam.
Öyle sinirci.
Bas lan bas lan bas lan.
Üç adet güneş.
Versene oğlum.
Oğlum neden o?
Üçü de aynı. Bence sadece boş. Üç adet güneş.
Of osuruk ya osuruk.
Bir anda bu kadarını çıkardın. Bu kartlar neden bu kadar sıcak? Üç adet güneş.
Şüphe de Memo şüphe de. Adamsın. Bakalım. Oha.
Aslında ben bunu çoktan...
Aha dayı benim bir kartım kaldı, bir kartla oynuyorum. Ne haber kedicik? Miyav miyav. Çıkı çıkı bayrak çıkı. Var ya şu Opvelli'nin var ya, Allah anne babasını anne babası daha doğrusu anne babasına yazık.
Sen bana patlayıcı uzmanı değil.
Anandır mı? He, ne oldu? Osuruk, osuruk, Allah Allah.
O sesinize o çocuk çatlıyor çatlıyor. Biriniz duymadınız değil mi?
Ben
Bir adet ay.
Aynen, kapa ağzını, kapa, konuşma.
Bas.
Hop şunları oynayalım.
İki adet ay.
Yürü git lan, iki gün cici bebeği yiyen velet.
İki adet ay.
O telefon tabletleri de bırakın artık. Tam tamına bir buçuk saat oldu. Daha ne kadar
Hani video diyeyim. Aha, aha.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Hadi ben sizle oyna.
Kedi miyavla bakayım kedi.
altını sıçacağım.
Hadi ben sizle oynamayayım. Siz cici bebe sütünüzü için. Karnınızı doyurun, sonra gelin oynayalım, tamam mı?
Hadi lan kes lan tırrek.
Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Hadi hadi osuruk, osuruk böceği hadi.
Kes lan tırrek. Seni göreceğim ben şimdi tırrek.
Görürüz. Kim kimi gömüyor lan?
Tırrek şimdi izle sen Sünger Bob.
İzle sen de Memo. Bekle, izle izle.
Öyle mi?
Seni kayıp balık Memo yapacağım.
Tırrek oynama tırrek.
Seni kayıp balık Memo yapacağım şimdi.
Üç adet.
İzle. Şüphe de lan.
Tırrek.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Yürü.
İki adet.
Bomba. Oğlum bak, kapatın, kapatın ağzınızı ha.
Tırrek.
İki adet ay.
Tırrek.
Anandır ha, hadi yat aşağı, yat
İki adet.
Tır.
aşağı.
Bas bas şüphelen tırrek.
Kimi kandırıyorsun?
Bas lan. Daha üç hakkım var. Bas lan. Adam sanlı.
Amına koydum seni Sünger Bob'u.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum.
Yürü git lan, ben Sünger Bob'san sen bay, bay yengeçsin lan.
He? Tırrek. Tırrek hadi lan hadi lan patla amına.
Yürü git lan fok balığı.
Patla amına koydum.
Uf uf, sağlık olsun.
Şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Tırrek seni.
Yürü git lan gergedan.
İbine seni ibine yapacağım burada.
Dikkat et, ben seni ibine yapmayayım.
İbine seni.
İki adet ay.
Minna.
Kediyle düzgün konuş bundan sonra.
Gerçekten mi?
Uf uf, kolay gelsin sana.
İnanamıyorum.
Kolay gelsin. Osuruk.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Bak biliyorsun. Allah'ım inşallah bu da patlar. Patla lan, patla lan.
Patlamaz o patlamaz.
Patlar.
Patlamaz.
Patlar.
Patlamaz.
Patladı. Oha ya.
Hadi lan. Hadi lan tırrek.
Şansımın güçlü olduğunu
Tırrek.
Hadi yürü yürü.
Patlamaz tırrek.
Arkadaki dart yayı.
Ya izle izle. Seni karı yapacağım ibne.
İzle izle, kim kimi karı yapıyor. Memo'muş. Sen Memo'san ben de ben de Memo'yum lan. Benim adım Muhammed Karakuş lan.
Kay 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 ba balık mami bana.
Bir adet yıldız.
Sen hayvansın hayvan amına koy.
Sen gergedansın, gergedan gergedan.
Tırrek seni.
İki adet yıldız.
İzle, ben bu vid videoyu YouTube'a yayınladıktan sonra ne diyecekler?
İki adet yıldız.
Tırrek seni.
Hadi hadi anneniz babanız izlediğinde sonra özür. Uf, sana da sağlık olsun.
Of, sadık olsun, sadık sadık.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok şaka yapmıyorum.
Makasla patlatabilir misin?
Kaka yapıyorum.
Patlamaz lan patlamaz. Tırrek.
Yürü. Donmuş lan kafan.
İbne seni.
Zibine seni. Bak ne oldu? Osuruk kayıp balık Memo.
Osuruk seni şimdi nasıl yapıyorum bak izle sen.
İzle şimdi seni kal yıldız yapacağım.
Seni karı yapacağım. Beni sik diyeceksin.
Yürü git. Zibine köpek. Allah belanı uf uf uf. Bu ne oğlum? Hadi oyna.
Bir adet yıldız.
Osuruk.
Bir adet yıldız.
Hadi lan.
Osuruk.
Bir adet yıldız.
Geber.
Bye bye.
Bir adet yıldız.
Geber.
Bye bye.
Bir adet yıldız.
Osuruk.
Çocuk.
Direkt.
Gel.
Bir adet yıldız.
Hep biraz, hep biraz bir adet ibne seni.
Şüphe de lan. Zaten bir canım da var. Da lan.
Aa,
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
tırrek seni.
Valla hastanede doğduğunda bu kadar mutlu olmamışsındır.
Ben seni.
Amına koyduğum götü seni. İçinde patlasın amına koyduğum.
Bekle bekle. I D'ni ver lan pap.
Amına koyduğum.
P U B G I D'ni ver lan.
Yarrağını
I D'ni ver lan.
sikerim seni bak. Seni sikerim sikerim.
Bir oyunu kaybetmek bu kadar zor mu?
Ya yürü git ya köpek. Geber lan. Geber lan mezarından. Mezarından kedi köpek gelsin işesin hadi. Hadi Allah Allah Allah.
Mok. Nerede böyle öldün mok?